Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı sabahlar, günaydın. Ben şimdi kahvaltıyı hazırlıyorum. Yavrum da yavrularını emziriyor. Kızgınlığı sanki normale bindi. Gece bir iki kere çok ses çıkarttı. Camları mecbur kapattım bahçede yapmasınlar diye. Sanki sakinledi. Bu o, tatil izninde de eşim yani şey bu hafta içi e, e, götürecek tedaviye. Barınaktaki yavrumu soruyorsunuz. E, psikolojik olarak arayamıyorum arkadaşlar. Gelmesini getirmelerini bekliyorum. Bu arada şöyle bir şey var. Barınağa ev kedilerini asla almıyorlar arkadaşlar. Yani evde beslediğimiz kediler sahipli sayıldığı için almıyorlar. Bunları niye alıyorlar derseniz, bunlar hem içeride hem dışarıda sürekli işledikleri için sokak kedisi e, sınıflandırılmasına giriyor. E, onlar patisinden anlıyorlar zaten. E, bir de ben çok e, durumumun kötü olduğunu yalvardım ve mahallecekte herkes şahidim olduğu için benim durumumu o şekilde aldılar. Yoksa kesinlikle almıyorlardı. Bunu da buradan belirtmek isterim. Yani ev kedilerin, evde beslenen kediler sokak e, kedisi, yani evde beslenen kediler sahipli sayılıyor. Sokakta beslenen kedilere, yani sokaktaki kedileri alıyorlar. Konuşabilsem bile. Bu arada siz anlıyorsunuz beni arkadaşlar. Benim çok lügatım yok. Dün gece baş paylaştığım bir short videosu vardı. Çocuklar uyudu artık dinlenebilirim diye. O videonun altına Onur Sökmen diye bir beyefendi. Sanırım hmm, gerçek ismiyle gelmiyor da. Ee, yani böyle şey, hani çakma şey, çakma isimlerden diye düşünüyorum. Evinde bir bardak çay içilmez diye bir yorum yapmış. Evet, hak veriyorum, hayvanlarım çok. Oluyor ister istemez kıl duyuyor. Ama umurumda mı? Hiç umurumda değil. Niye derseniz. Şöyle, şöyle kısaca özgeçmişimi anlatmak istiyorum. Niye bu hale geldiğimi de anlamış olursunuz diye. Ben köy çocuğuyum. Dedem o köyün ağasıymış tabii. Ben de olmadan iki yıl önce ölmüş. Dünya kadar arazimiz var. Yani bir köy kadar neredeyse. Şey, şehirde Kastamonu'da kaç tane evimiz varmış. Dedem, babam ve amcamı tabii okutmuş ama ortaokula kadar dinlememişler. İmam Hatip'ten sonra bırakmışlar. Doğru yola gelsinler diye tabii. Ondan sonra o zenginin şımarıklığıyla kendilerini içkiye vermişler. Güzelce malları yediler, yediler, bitirdiler. Sonra abim devam etti.
Annemle biz ayakta tutmaya çalıştık. Öyle ki e, traktörün arkasında tekne olur. E, tekneyi kaldırırdık. E, ben genç kızsın yani. Tamam, vücudumda sağlam. E, abim kaldırmasam hakaret ederdi. Böyle vahşi kardeşini kıskanan bir kardeş. Ben onu ne kadar sevdiğim halde o her şeyde hakaret eder. Ondan sonra kaldırıyorsun. Anam oradan dolabı kaldırıyorsun. Oradan onu kaldırıyorsun. Teyzemin e, bir kızı var. Amcamla teyzem de aynı bizimle aynı evdeler yani. Babama evlendirince amcama da teyzemi almışlar. Yani iki kardeş iki kardeş evlendirmişler. Teyzem kendi kızına kaldırtmaz, hem amcamın kız kızı oluyor hem teyzemin kızı. Nurcan kaldırsın. Aramızda üç yaş, dört yaş yok. Yani böyle hep yarım oğlum. Bel kaymam oldu, makatta sarkma oldu, daha kötüleri oldu. Karnımda fıtık var. yetmiş beş kilodan kırk sekize kadar düştüm. Dişlerimi sıkmaktan işte çenemde bu sorun başladı. Yıllardır uğraşıyorum stresten, diş sıkmasından dolayı. Ömrümüz e, gece mesela gelirlerdi sarhoş, e, kapıları bacalara vururlardı. Annemin dayak yeme seslerini duymamızla geçti. Hala ben geceleri hoplarım. Maşayla annemin dövüldüğünü, yani biz hep kenara köşeye saklanırdık. Ama o kadın öyle bir kadındı ki, mekan, elim şu anda titriyor, kusura bakma. O kadın öyle bir kadındır ki yani yuvasını asla yıkmadı, bırakmadı. Bırakmadı, sabretti. Sonra babam bıraktı. Ben on sekiz yaşındaydım ama yıllarca inanamadık. Ondan sonra ama babam şimdi onu da iyiydi, öldür hakkını yeme. Çok iyi bir babaydı yani. Asla bizi aç bırakmadı. Ama okutmadı. İlkokuldan sonra öğretmenim geldi, yalvardı. Kızın hakkını yeme. Kız çok akıllı. Ben kızı üçüncü sınıftayken bile beşinci sınıfa geçirecektim. Ama arkadaşlarını e, yanında kızı şey e, birbirlerine e, düşman olmasını istemedim gibi böyle hep yalvardı, dinlemedi. Ondan bir yıl sonra da e, ortaokulda mecbura kaldı. Benim zaten şansım da yok. Eğer okuyabilir miydim bilmiyorum ama ya mimar olacaktım ya da ziraat mühendisi, böyle yeşilliği, hayvanları çok seviyorum. Her neyse. Ondan sonra yarım olduk. Ee, abim evlendikten sonra babam değişti. Annem değişmedi. Ondan sonra yengem hep evin içinde huzursuzluk çıkarmaya başladı. Ee, ve kendisi abime yaptırıyordu her şeyi. Ben artık ağır kaldıramam ki, yani kaldıramaz haldeyim. Şu dün gece şunları çektim. Şu tarafa doğru altlarını süpürdüm. Hala belim ağrıyor. O, dere, o durumlara düştüm arkadaşlar.
Ondan sonra şimdi annem öldü, dört beş sene oluyor. Kanser, kanser edene kadar uğraştılar. Ondan sonra abim içkiyi de bıraktı. Yani biz ne yapmışız, ne etmişiz, ne toparlamışız evi. Babam bizim emeklerimize hayvancılık yaptık. yirmi dört hayvan yaptık. Onları sattı, ev aldı. Onu sattı, onu aldı. Yengem hepsini ben yaptım diyor. Şimdi buradan derdim al gibi görünüyor olabilirim ama benim belirli bir yaştan sonra zoruma gitmeye başladı. Ağrıma gidiyor. Yani ben çalışırken mesela diyeyim size, kendime bir elbise alsam aynısından anneme, yengeme, ablama, onu, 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 onu almayınca içime sinmez. Nasıl ben bu durumdayken onların içine sinebiliyorum, kiramı ödeyebiliyorum, ödeyemiyor muyum? Yani ne durumdayım, beni okutmayıp bu durumları düşürüp de hayırsız eşre sahip olmamın sebebi zaten onlar. Yani e, görücü usulü nereye kadar yani? Sevmene izin verme, gezmene izin verme, yürümene izin verme. Hep hop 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 hop. Hep iş, hep iş. Ben geçen gün eşimle bir şalta yoluyor, Akçay'ı beklediğimiz yerde bir dondurma aldık böyle şey kutu içinde. Şunu dedik orada yiyelim, iki bardak çay, çay içelim. İnanın insanların içinde yemeği içmeye utandık. O kadar alışmamışız ikimiz de. Şimdi millet geziyor, geziyor, geziyor. Sanki bir suç işlemiş gibi olduk, hemen eve geldik. Yani neyse. Yani benim hakkım nerede? Ben bunları böyle içime kapandım. Hep darbe. Aynı taraf kayınpederimin tarafında da oğlanlarını ahır, yani ahırdaki hayvanı kapıdaki köpek yerine koymuyorlar. Varsa yoksa büyük kızı, küçük kız da umurunda değil. Artık ben insanlardan vere vere, yani nasıl vere vere, canından vere, kanından vere, emeğini vere, bittim ben yani. Bittim. Geri duruyorum arkadaşlar. Bunlar da ben dokuz on yıldır hayvan besleyemiyordum. Arka bahçeye yavrulamış kedinin yavruları. Zaten bir kere alınca bırakamıyorsunuz. Bunlar da onlar da kısırlaştıramadık para yok diye. Zaten kısırlaştırmaya ah elimizde olsa da yaptırmasak ama olmuyor işte. Çok fazla oluyorlar. Mecbur kısırlaştırmak zorundayız. Çoğaldılar yani. Evin elimden geldiği kadar temizliği yapmaya çalışıyorum ama hiç de umurumda değil biliyor musunuz? Yani çay içilmiş, çay içilmemiş. Bu zamana kadar ben muhtar kızıyım. E, köyde e, ormancısı, elektrik yapmaya gelirlerdi, yol yapanlardı. Eski muhtarlıklar şimdiki muhtarlıklar gibi değildi ki, çok zordu. Çok zordu. Hatta komşularımızın telefonu yoktu. Hem alt katta hem üst katta telefon vardı bizim. O, yani muhtarlık tabii. Onu konuşurlardı yani akrabalarıyla her gün gelip. Yani bu öyle e, günlük yirmi kişiye on üç yaşında yemek verdiğimi hatırlarım. Ne insanlar nasıldır biliyor musunuz? Bütün e, hepsini kastetmiyorum. Çok da iyi insanlar varmış. Geçen bana yavrumun hastalandığında İnsanların, iyi insanların ölmediğini hatırlattılar. Allah razı olsun hepsinden. Ama nasıl şöyle anlatayım? Yerler, içerler, ağızlarının yağını, bizini silerler, giderler. On adım maddede senin dedikodunu yaparlar. Böyle yani arkadaşlar. O yüzden ben artık insanlardan kendimi soyutladım. Ha apartmanda çok çok iyiyim. Karşımdaki hariç, onun üstündeki yeni gelen onun gibi bir tiniyetsiz var. Onun harici. Görüyorsunuz zaten e, memlekete giderler, anahtarlarını bana bırakırlar. Bakın dokuz tane daireden bir tanesi boş, sekiz dairenin beşi bana bırakıyor. Yani bir hayvanlarını bana emanet ederler, eve kolaçan et diye ben almak istemesem de bana bırakırlar. Mesela e, emanet edecek bir şeyler olsun ya da gelecek kargoları olsun. Hemen bana bırakılır, akşam gelip benden alırlar. Bu güven olmasa nasıl yapacaklar? Allah hepsinden razı olsun. Ben de onlardan razıyım. Şimdi şöyle söylemek istiyorum. Tekrardan evinde çay içilmez diyen arkadaşa buradan. Ee, arkadaşım burası kahvehane değil. Çayını evinde iç zaten. Seni çaya davet eden de olmadı. Ben çayımı da içiyorum. Yemeğimi de yiyorum. Ee, hayvanlardan kis kesecek de yok, şu olacak da yok, bu olacak da yok, şu olacak da diyen arkadaşlar. Ben her şeye razıyım. Olursa da olsun. Ee, buradan bunu bildirmek istedim. Ee, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.